Falan düzelt. Ortalığı toparla, benim biraz işlerim var. Onları halledip geleceğim.
Tamam abi, dükkan bende. Akşam geç kalır mısın? Ben çıkayım mı?
Yok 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 yok. O kadar geç kalmam. Bir iki işim var, hemen halledip geleceğim. Veresiye falan isteyen olursa deftere yazmayı unutma. Tamam mı?
Tamam abi. 3'se ben 5 çakarım onu.
Ulan var ya, adam olacaksın sen de, hadi bakalım göreceğim. Hadi eyvallah.
Hadi. Hadi oğlum bas. Bas. Vur artık. Koyduk mu be?
Ben sana bir korum, bir daha kendine gelemezsin lan.
Abi.
Nerede lan, nerede?
Nerede abi? Ekmek.
Nerede?
Ekmek dolabı dışarıda abi. Bilal abi burada.
Kalk lan kalk. Kalk yürü gidiyor.
Abi nereye gidiyorsun? Abi. Abi nereye? Abi.
Yürü bakayım.
Abi. Abi nereye götürüyorsun beni abi?
Kes lan.
Abi.
Hattaya gidiyoruz. Hattaya. Köpekler. Hepinizi geberteceğim.
Nerede bu adam ya? Var ya, yemin ediyorum mal bu çocuk ya, mal. Neredesin be oğlum be? Neredesin? Başına bir iş mi geldi lan yoksa?
Nasıl bir ailesiniz siz ya? Dallas gibi. Kimin eli kimin cebinde belli değil. 70 milletten insan var derlerdi de o kadar millet mi var derdim hep. Ayrı ayrı. Değişik değişik hayatlar.
Ya ben çok sıkıldım artık. Uzaklaşmak istiyorum buradan.
Uzaklaş o zaman.
Öyle değil. Tam deniz havası. Bol bol da iyot çekeriz şimdi ciğerlerimize. Su var mı?
Al. Hadi. Ne bakıyorsun öyle mal gibi? Alsana.
Bak ben içmedim daha önce böyle şeyler. Bir şey olmasın sonra.
Ya olmaz olmaz. Merak etme sen. Ben hep içiyordum pavyonda çalışırken. Al. Hadi al. Yoksa ayık kafayla çekilmez oralar.
Bu ne ya? Ne içirdin sen bana?
İyiymiş harbiden.
Hayatımı bok eden insanla oturdum, ne yapıyorum ben ya? Harbi salak olmalıyım. Demek ki her şey filmlerdeki gibiymiş.
Evet. Aksiyon dolu. Macera dolu şeyler yaşadık kısa zamanda. Değişik şeyler. Nereden nereye? Hayatıma şöyle bir bakıyorum da daha farklı yerlerde olabilirdim. Pilot olmak isterdim hep çocukken.
İyi ya. Oldun işte. Pilot değil misin sen şimdi?
Öyle mi?
Ben kaptan pilotunuz Selim Başeren. İkinci pilot arkadaşım Aşkın... Hakikaten soyadın neydi senin ya?
Atasoy.
İkinci pilot arkadaşım Aşkın Atasoy. Kabin görevlisi arkadaşım... Kabin görevlisi yok. Salla biz süreriz. Size uçuş hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. İzmir'den havalanalı tam 13 dakika oldu. Şu an deniz seviyesinden 12.000 fit yükseklikte uçmaktayız. Uçuş rotamız kafamız nereye biz oraya.
<laughs> Harbi delisin ya.
İyi kızmışsın aslında. Başka bir yerde, başka bir şekilde karşılaşsaymışız.
Emin ol başka bir yerde tanışsaydık birbirimizi görmezlerdik.
Aşkın, kalk hadi sabah oldu gidelim. Aşkın. Şş. Kalk hadi kalk. Aşkın. Aşkın. Şş. Aşkın. Aşkın. Siktir, hepsini içmiş. Hepsini içmiş. Aşkın. Aşkın kalk. Aşkın uyan.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada dün geceden beri? Kafanız mı iyi? Ne bok yiyorsunuz? Hem o kız niye uyuyor?
Amcacım, arkadaşım biraz hasta da o yüzden.
Kızım ne ayaksınız siz? Kızım sana diyorum.
Amcacım.